Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu 4 mega kutuyu açacağım. Evet, bu arada yeni tabletim oldu. Galaxy S6 Lite arkadaşlar, çok mutluyum. Bu mega kutuyu açacağım. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Hadi açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Açtım. Bir yazdı. Ambra geldi. Bastım. Yazmadı. Hadi son kutu. Son kutu Ambra ver. Arkadaşlar çıkmadı ya. Supercell yapma bunu ya. Yapma bunu bana. Of. Arkadaşlar Supercell böyle çok kötülük yaptı bana. Şu an çok sinirliyim Supercell'e. Neden yaptım böyle bir şey? Neden? Neyse arkadaşlar, biz oynayalım. Şunu aldım. Leon'u aldım. Tamam. Olsun arkadaşlar, yine de bilmiyorum aslında Brawl Pass'i alabilecek miyim? Aslında alacaktım ama alamayabilirim şu an arkadaşlar. Üzgünüm. O 4 mega kutuyu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Onu üzülüyorum sadece. Keşke almasa mıydım diyorum. Şu an. O Arda. Arda. Team. Team olalım. Team olalım. Team. Team. Hop team. Arkadaşlar sessiz kaldım. Şu Arda beni çok gıcık etti. Öldürsenize. Lan öldürmüyor. Heh. Falcao. Falcao. Hayır yapma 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 yapma. Hayır git. Hayır git. Hayır. Hayır. Lan oğlum çok az canı vardı ya.
Usta. Gerçek usta mı? Tamam. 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 Öldürme. Arkadaşlar gerçek usta galiba. Bildiğimiz usta. Galiba arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şu an gerçek usta oldu be. Arkadaşlar gerçek usta olabilir. Hemen bakıyorum kupasına. Savaş günlüğü. Gelmemiş. Lan niye gelmedi? Gelmedi arkadaşlar. Göremiyorum. Göremiyorum. Bunu da oynayalım. Sorry noob. Arkadaşlar Amber'a bile gelmedi ya. Çok azıcık geldi. 33 tane geldi. Ya kıramadım ya. Hiç güzel kıramadım. Arkadaşlar hiç güzel kıramadım. At. Oha oradan da attı. Bak işte internet gitti, internet gitti, internet gitti. Hayır, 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 hayır. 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 Öldük. Yine öldük. Wow. Çok kötü kasıyor. Yani internet gidiyor. Şu Adil Kralı çağıralım. Hı, biri geldi. Lan. Niye çıktın? Neyse arkadaşlar. Ay deneye girdim.
Şimdi kasıyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Supercell yine bizi üzdü. Yapma be Supercell. Olsun arkadaşlar. Belki artık Colonel Ruff'ı alamayabiliriz. Bilmiyorum. Hepinize bay bay diyorum. Hepinize bay bay.